Yeniden merhaba. N T V'ye Sorun Çalışma Hayatı programıyla karşınızdayız. Hemen Ankara'ya dönelim. TOBB ETÜ öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç bizlerle Ankara'dan bugün. Merhabalar, yayına hoş geldiniz hocam.
Merhaba Benel, hoş bulduk.
Şimdi epey soru var. E, Kamu sözleşmeleriyle ilgili sorular da gelmeye devam ediyor. Aslında biz sizinle geçtiğimiz hafta bir Mayıs'ta da bu konuyu konuştuk. Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar'a da sorduk. Süreç devam ediyor dedi ama sorular gelmeyi de devam ediyor bir yandan. Deniz Öcal'ın sorusuyla bunu size iletmiş olalım. Kamu sözleşmesinden haber var mı demiş.
Evet Benel, e, bir hafta geçti üzerinden ama daha geçecek gibi gözüküyor. Yani geçen hafta bir Mayıs'ta senin de ifade ettiğin gibi e, özellikle bu kamu çerçeve sözleşmesini, görüşmelerini yürüten Sayın Ağar e, daha devam edecek gibi gözüküyor dedi. E, bekliyor birçok kişi. Yani aslında şöyle, e, bu husus çalışma yaşamında böyle son dönemde sıkıntılı konulardan birisi haline gelmeye başladı. Bir an önce çözülmesinde fayda var. E, hatırlarsan o gün meydanda da çalışanlar özellikle bunu talep ettiklerini ifade etmişlerdi. E, ben onun üzerine ilk teklif ne zaman yapıldı diye aslında Türk İş e, yönetimiyle görüştüm. Türk İş e, aslında bakanlığa, yani iş, Kamu İşveren Sendikası'na ilk olarak e, teklifini yirmi yedi Şubat'ta vermiş. Üzerinden epey bir zaman geçti. İki aya yaklaşacak. E, bu hafta bir gö- görüşme, gelişme oldu mu diye sordum. Oradan da olumsuz bir yanıt aldım. E, aslında e, bir an önce karşı teklifin e, gelmesi gerekiyor. Nitekim e, sendikalar, Türk İş özelinde bunu e, bekliyorlar. E, sabırsızlıkla bekliyorlar. Çünkü çalışanlar sürekli olarak sendikalarına bu konuyu soruyorlar. Sadece sendikalarına değil, biliyorsun e, bize de gelen soruların önemli bölümü bunu ortaya koyuyor. O günkü meydanda da çalışanlar genel olarak hep bunu söylüyorlardı. Umarım hızlanır görüşmeler, çünkü Ocak ayından bu yana sözleşmeleri yenilenmedi, farklarını alamadılar, yeni zamlarını bilmiyorlar ve bu durumda olan yaklaşık yedi yüz bine yakında kamu çalışanı var Benel.
Evet, süreç devam ediyor ama söylediğiniz gibi henüz yeni bir haber yok maalesef izleyicilerimize iletebileceğimiz, e, takip ediyoruz. E, Devam edelim sorularla. Ercan Yalım'ın sorusunu sorayım size. Kıdem tazminatıyla ilgili bir sorusu var. Kıdem tazminatının tavanı oldukça düşük, tekrar ne zaman artacak demiş.
Şimdi kıdem tazminatı bugün için, yani yürürlükteki e, şekli e, kırk altı bin altı yüz elli beş lira. E, kıdem tazminatının tavanını belirleyen önemli bir gösterge var. O da e, memur maaş katsayısında yaşanan gelişmeler. Yani en son Ocak ayında biliyorsun artışla birlikte bu rakam da değişti. Tabii bazı yüksek ücret e, sahipleri işlerinden ayrılırken kıdem tazminatı tavanının bu seviyede olmasını eleştirebiliyorlar haklı olarak. Ama kanuna göre e, kıdem tazminatının tavanı en yüksek dereceli devlet memuruna bir yıl için ödenen ikramiye tutarını geçemiyor. O tutarla sabit. Ama muhtemeldir ki Temmuz ayında yine bir artış olacak. Yani zorunlu olarak olacak, muhtemel demeyelim. E, fakat ne kadar olacak? Aslında sorulmak istenen de bu. E, herhalde en son Nisan ayı enflasyonunda yüzde üç civarında geldi yanılmıyorsam. Ve Ocak, Şubat, Mart ve Nisan toplamı yüzde on üç virgül otuz altı. Ee, tabii memurların ve memur emeklilerinin aslında e, Temmuz ayındaki artışları e, toplu iş sözleşmesindeki farkla birlikte son altı aylık enflasyon verisi çerçevesinde ortaya çıkacak. Yani bunu da göz önünde bulundurursak aslında yüzde on beş on altı civarında bir artışla kıdem tazminatının yeni dönemde elli dört bin elli beş bin bantına geleceğini E, tahmin ediyorum.
Evet, şu an kırk yedi bin liraya yakın ama e, altı aylık enflasyon kadar artırıldığında elli dört elli beş bin lira civarına gelir e, dediniz.
Evet.
Aslında Hüseyin Uygun'un sorusuna da bir anlamda e, yanıt vermiş olduk. E, Emekli aylıklarına artış oranı ne kadar olur diye sormuş Hüseyin Bey de. Şu anda ne kadar gerçekleşti diyor.
Şu an e, dört ay toplamı on üç virgül otuz altı.
Evet.
E, değil mi? Siz e, her ay açıklıyorsunuz bunu zaten e, saati geldiğinde. En son üç geldi. Daha tabii e, Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon verilerine ihtiyaç var. Çünkü S S K ve Bağkur emeklilerinin e, artış oranı son altı aylık enflasyon verisi ile e, gerçekleşiyor. Biraz önce söyledim, memur ve memur emeklisinin ise toplu iş sözleşmesi farkıyla birlikte yine enflasyon verisi dikkate alınarak bulunuyor. Ancak şunu ifade edelim. Ee, geçtiğimiz e, artış döneminde de S S K ve Bağkur memur emeklisine göre, e, memura göre daha yüksek bir artış almıştı. Tahmin ediyorum e, bu Temmuz'da da yine aynısı olacak. Çünkü on üç virgül otuz altı, şöyle bir kabaca bir hesap yaparsak, yani önümüzdeki iki ayda bir, bir buçuk civarında aylık artışları öngörürsek enflasyonda yüzde on yedi on sekiz civarında bir artış olabilir S S K ve Bağkur'da.
Ama e, biraz önceki soruda da ifade ettiğim gibi cevabını verirken e, memur ve memur emeklisi e, sözleşmeden dolayı iki puan daha düşük çıkabilir Benel. E, ama bekleyip göreceğiz. Tabii en son Haziran verisini aldığımızda kesin rakamları e, izleyenlerimize söyleyebiliriz.
Evet. Şu an dört aylık enflasyon toplamını biliyoruz. Mayıs ve Haziran'ı da buna e, ekleyeceğiz önümüzdeki iki ay e, boyunca. E, Cafer Sezgin'in sorusu da şöyle: sürekli iş göremezlik geliri alıyorum.
Evet.
Bu ikinci emekliliğime engel teşkil eder mi? Bilgilendirirseniz sevinirim demiş.
Yok, sürekli e, iş göremezlik geliri alırken e, emekli e, dilekçesini verebilirsiniz. Bu emekliliğinize mani değil. Emekli olan, emeklilik için gerekli şartları tabii ki koşulları yerine getirmişseniz emekli olabilirsiniz sürekli iş göremezlik geliri alırken de. Ancak şöyle bir durum var. Emeklilik talebiniz kabul gördüğünde dilekçenizi verdiniz, işlem kabul edildi. Bu durumda sürekli iş göremezlik geliri ile emekli aylığından hangisi yüksekse onun tamamını, diğerinin yarısını alabilirsiniz. Böyle bir formülasyon var. Yani iki geliriniz olacak. Hangisi yüksekse onun tamamını, sürekli iş göremezlik geliri yüksekse onun tamamını ya da emekli aylığı yüksekse onun tamamını, geri kalan diğerinin yarısını alabilirsiniz.
Ee, Remzi Ökten'le devam edelim. iki bin bir sigorta girişim var diyor Remzi Bey. sekiz bin üç yüz kırk beş günüm var. Ne zaman emekli olabilirim? Tazminatımı verirler mi? İçeride iki yüz güne yakın e, izin günüm var. Parasını iş yeri öder mi diyor.
Şimdi ne, ne zaman emekli olabilirim sorusuna cevap verecek olursak e, bir defa prim günü koşulunu yerine getirmiş izleyenimiz. Yani kadın erkek yedi bin prim günü e, tamamlama koşulu var. Kadınlarda elli sekiz, erkeklerde de altmış yaş koşulu var. E, tabii kendisi bize herhalde doğum tarihini vermemiş. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. altmış yaşını tamamladığında emekli olabilir Benel. E, her şeyden önce bunu söyleyelim. Tazminatımı verirler mi derken e, muhtemelen yaş koşulunu tamamlamadığı için iş yerinden ayrılmak istiyor izleyenimiz. Bu durumda da yedi bin günü tamamladığı için emeklilikte aranan koşullardan yaş dışındaki koşulu, yani prim ödeme gününü tamamladığı için kıdem tazminatını alabilir. Ee, işveren bunu verecektir, vermek zorundadır. Ee, izin günlerini de şöyle, kullanmadığı izinler varsa tazminatını alırken, yani işten ayrılırken en son almış olduğu brüt ücret üzerinden hesap edilen bu iki yüz günün tutarını da işveren ödemek durumundadır. Bunu da alacaktır.
Peki, e, Hasan Kutlu'nun sorusuyla o halde devam edelim. İşverenin verdiği araçlar iş yerinden sayılır mı? E, burada meydana gelen bir kaza iş kazası mı olur e, diyor. İlginç bir soru.
Güzel bir soru aslında. Şöyle, e tabii ki yani bir eğer iş yeri, üretim, hizmet, işte adı ne olursa olsun, faaliyet kolu ne olursa olsun bir işte iştigal ediliyor ve o işi yaparken de kullanılan bir takım teçhizatlar var. İşte makine var, aletler var. Bunun içerisinde tabii ki işte ne bileyim otomobil olabilir, işte ne bileyim bir kamyon olabilir, herhangi bir şey olabilir. Dolayısıyla bu araçlar da tabii ki iş yeri kapsamı içerisine giriliyor. Ve bu araçları kullanırken işle ilgili bir işteyse, işverenin verdiği direktifler doğrultusunda bir iş yapılırken, kullanılırken bir kaza meydana gelirse elbette ki bu iş kazası sayılacaktır.
Peki, e, işverenin verdiği araç da bir iş yeri e, sayılıyor ve işle ilgili bir şey e, yaparken eğer bir kaza olursa da iş kazası sayılıyor.
Tabii.
Bu şekilde Hasan Bey'i yanıtlamış olduk. Erdem Soyak şöyle sormuş. Emekli aylığı alıyorum. Bir kamu kurumunda tekrar işe girme durumum var. E, aylığım kesilir mi?
E, bu da güzel bir soru. Bazen böyle oluyor. Yani emekli oluyorsunuz ama daha sonra kamu kurumlarından herhangi birisinde görev e, teklif ediliyor, alınabiliyor. Bu e, işte sadece kamu kurumları değil, belediyeler, katma bütçeli daireler vesaire, bunun böyle bir listesi var aslında. Eğer e, emekli aylığı alırken burada herhangi bir şekilde işe başlamışsanız, kamu hizmeti görmeye başlamış iseniz bu durumda emekli aylığınız kesilir. Tabii bunun bir takım istisnaları var. Bunlar işte bizim beş bin üç yüz otuz beş sayılı yasada belirtilmiş. Mesela istisnalardan birisi işte vakıf üniversitelerinde görev alan mesela öğretim elemanları gibi ya da bilimsel projelerde yer alanlar gibi. Dolayısıyla sonuç olarak şunu, özet olarak şunu söyleyelim. Evet, bir kamu kurumunda işe başlarsanız almış olduğunuz emekli aylığı kesilir.
Evet. Ee, Cemil Mert'in sorusu. Ee, S G K iş yerimize idari para cezası kesti. Bu cezaya itiraz veya mahkeme yolu var mıdır?
Elbette ki var. Yani idari bir işlem sonuçta. Ee, bir ceza işte denetmen tarafından, sigorta müfettiş tarafından kesilmiş olabilir. Ancak burada ilk olarak yapılması gereken, yani bir e, mahkeme yoluna gitmeden kuruma itiraz dilekçesi vermek. Yani kuruma bu e, idari para cezasına ilişkin bir dilekçe vereceksiniz, itiraz dilekçesi vereceksiniz. Bunun sonucunda da eğer olumsuz bir cevap almış iseniz o zaman Mahkeme yolu açık. İdare mahkemesine gidersiniz. Ancak bunun da bir süresi var. Bu idare size olumsuz sonuç verdiği tarihten itibaren otuz gün içerisinde başvuracaksınız. Dolayısıyla bunu kaçırmaması gerekir iş yerinin ya da işverenin. Dolayısıyla tabii ki mahkeme yolu açık burada.
Yunus Kazan bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu olduğunu söylüyor. S S K giriş tarihim Kasım iki bin olup altı bin dört yüz gün prim ödemem var. Acaba ne zaman emekli olabilirim diye sormuş.
Artık genellikle emeklilik soruları hep iki bin sonrası tabii sigortalı olanlar açısından gelmeye başladı Benel. Burada da biraz önceki koşulları yineleyelim. altmış yaş ve yedi bin prim günü şartlarına tabi izleyenimiz. altı bin dört yüz günü varsa daha altı yüz günü eksik. Bunu tamamlayacak, yedi bin güne getirecek ve altmış yaşını e, tamamlayacak. E, fakat şu da var. Şimdi e, altı bin dört yüz günü olduğu için diğer bir emeklilik hakkı koşu, yolu da şu. E, altmış yaş dört bin beş yüz gün prim ödeme ve yirmi beş yıl sigortalılık. E, İzleyenimiz aslında bu yolu da kullanabilir. Bundan sonra hiç prim ödemese de yine altmış yaşını doldurduğu tarihte emekli olabilir.
Ceylan Ertem, e, ayda iki gün evde temizliğe gelen kişi için bu iki gün emeklilikte görünür mü? Kalan günleri kendisi tamamlayabilir mi diye soruyor.
Bu özellikle e, ayda on günden daha az süreyle ev hizmetlerinde çalışanlar, işte bizim ek dokuz dediğimiz e, kapsamda çalışanları oluşturuyor Benel. E, bunlar için bir evet prim ödemesi yapıyor işveren. Fakat bu prim ödemesi tamamen onların e, iş kazaları e, ve meslek hastalıklarını korumaya yönelik. E, Dolayısıyla yüzde iki oranında bunun da oranı ve prime esas kazanç alt sınırı, yani asgari ücret üzerinden bu e, prim ödemesi yapılıyor. O da günlük on yedi lira, on yedi küsür lira. Biz de e, yayınlarımızda hep e, şunu söylemişizdir. Bu tip e, evinizde bir çalışmaya gelen kişi için muhakkak bunu yapın. Çünkü iş kazası ve meslek hastalığı riskine karşı kişiyi korumuş oluyorsunuz. Aynı zamanda kendinizi de koruyorsunuz. Ama bu şu demek değildir. Yani bu iki günlük prim emeklilikte sayılmaz. Ee, yani bizim malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası kollarına da prim yatması gerekir ama bu durumda yatmaz. Ha ne olabilir? Bu durumda kişi, e, yani çalışan kişi bu primin, yani yüzde ikilik primin yatırıldığı ayı takip eden ay içerisinde aslında asgari ücret üzerinden yüzde otuz iki buçuk oranında kendisi primini yatırırsa O da sekiz bin küsür lira ediyor. sekiz bin iki yüz lira civarında. O zaman o süreler evet emeklilikte, yani malüllük, yaşlılık, ölüm sigortasına tabi primler olarak görünür ve emekliliğine sayılır. Ama bunu yapmaz ise işverenin yatırmış olduğu iki gün için yapılan yüzde iki oranındaki prim ödemesi sadece kişiyi kazalara ve meslek hastalıklarına karşı koruma amaçlıdır. Emekli yapmaz.
Evet. Çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta devam etmek üzere sorulara süremizin sonuna geldik. T O B T öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç'la birlikteydik. N T V'ye Sorun Çalışma Hayatı programına e, sorularınızı bize her zaman yedi yirmi dört N T V'ye sorun et n t v nokta com nokta t r adresinden iletebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.